DesenERP eğitim serisine hoş geldiniz. Bu eğitimde sizlere BABS'den istediğimiz carileri nasıl muaf tutarız ondan bahsedeceğim. BABS raporlarında gelmesini istemediğimiz carileri nasıl devre dışı bırakacağız onu göstereceğim. Yine gayet basit. Cari hesap listemizi açıyoruz. BABS'den muaf tutacağımız, yani BABS raporlarında görmemesini istediğimiz carileri seçiyoruz. Örneğin şu cariyi seçelim. Yine düzenleme modunda açalım. Şöyle zoomlayarak göstereyim. Şurada ayarlar sekmesinde yine bakın BABS muaf seçeneği var. Bu seçeneği işaretlerseniz artık bu cari BABS raporlarında gözükmeyecektir. BABS devre dışı kalmış olacak. Yani bununla ilgili bir BABS mutabakattır, rapordur. Bu cariyi görmeyeceksiniz hiçbir şekilde. Tekrar aktif etmek isterseniz bu seçeneği kaldırıyorsunuz. Bu şekildedir. Bu eğitimi burada sonlandırıyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.